Medyanın bilinenin aksine ne yönde düşüneceğimize dair bir gücü yok. Ama ne düşüneceğimizi belirleme gücü var. Yani bununla ne anlatıyorum? Gündem belirleme gücü var. Ama ne gücü yok aslında? En azından kısa ve orta vadede bizlerin doğduğumuzdan beri kazandığımız memleket, mezhep, inanç, eğitimle, arkadaş çevresinde, iş çevresinde edindiğimiz kültürel yapımız, siyasi görüşümüz, bunu medya kolay kolay en azından kısa ve orta vadede değiştiremez. Ama bizlerin hangi konuda düşüneceğimizi belirleyebilir. Yani birilerinin medyaya verdiği bir gündemin içine bizi hapsedebilir ve biz o konu üzerinden tartışabilir, konuşabilir ve düşünebiliriz. Bu sefer vatandaşlar olarak biz gündemi belirleyelim. Medya bunu gündem etsin. Siyasiler de bunu uygulasın. Benim tavsiye ettiğim konu şu. ATM çalışanları. Şu ATM çalışanları diye bir gerçek var bu ülkede. Yani bir şehir efsanesi diyelim. Bu ATM çalışanları genellikle siyasi insanlar. Ve bunlara da bir güzel kılıf uydurulmuş. Şöyle ki işte siyaset yaparken tabii vakti olmuyor. Yani bütün vaktini siyasete ayırıyor. Dolayısıyla çalışamıyor ama geçinmeye de ihtiyacı var. O zaman belediyelerden bunlara maaş bağlansın gibi bir sistem. Şimdi eğer bu insanın paraya ihtiyacı varsa geçinmek için, ki var hepimizin, o zaman üzgünüm, gidecek çalışacak. Çalışmasından arta kalan zamanında siyaset yapacak. Yani şimdi bu insanlara belediyeden haksız maaş bağlanıyor. Ama belediyelerde fiilen çalışan insanlar da var. Ve bu çalışan insanlar bir emek veriyor, bir alın teri döküyor ve bunun karşılığında bir maaş alıyor. Bu insanlar emek vermiyor, alın teri dökmüyor ama oradaki insanla aynı, hatta bazen daha fazla maaşı alıyor. Aynı kurumda. Bu çok ciddi bir haksızlık. Şimdi rakamsal olarak işi değerlendirmek istiyorum. Bu ülkede 922 tane ilçe var. 81 tane de şehir var.
Hepsinde birer belediye var. 922, 81 daha 1003 ilçe ve şehir belediyeleri var. İl belediyeleri var. Diyelim 1000 tane. Ve hani çok asgari tutuyorum rakamları. Her birinde beşer tane ATM çalışanı var diyelim ortalama. Bir çoğunda yoktur diye umuyorum. Özellikle küçük ilçelerde yoktur herhalde diye ummak istiyorum. Yani hiç yoktur da belki şehir efsanesidir. Her birinde beşer ortalama olduğunu varsayarsak 5000 tane ATM çalışanı olduğu ortaya çıkar. 5000. Çok düşük rakamlar. Bunların 30 bin lira maaş aldığını düşünürsek 10 bin lirada sigortası giderleri falan 40 bin lira. 5 binle 40 bini çarptığınızda ayda 200 milyon lira bu insanlara haksız belediye bütçelerinden kaynak aktarılıyor anlamına gelir. Tabii bu kaynak sadece belediyelerden değil, belki kamunun başka alanlarında da oluyordur, bilmiyorum. Biz sadece belediye üzerinden gidelim. 200 milyon lira ayda. 12 ile çarpın 2.4 milyar lira yılda. 2.4 milyar lira yılda bir gider olabilir. Ve şöyle düşünün, bunu engellediğiniz zaman 2.4 milyar lira bu ülkede belediyelerin, mahalli yönetimlerin kasasında kalır. Ve bu paralarla yatırım yapılır. Ve bu yatırımlarla belki bir istihdama yol açar ve gerçekten alın teriyle işe girip oradan hak ederek para kazanacak insanlara bir fırsat oluşur. Çünkü bir grup insan da sokakta işsiz. Geriye dönük olarak da hadi bunların 3 senedir çalışıyor, yani bu şekilde maaş aldığını varsayalım. 2.4 milyar yılla 3 yılı çarpın. 7.2 milyar lira bugüne kadar bu insanların cebine haksız, hukuksuz, kamunun, milletin parası aktarılmış. 7.2 milyar lira. Bir varsayım. Bu 7.2 milyarın tahsil edilip bu insanlardan alınıp bu insanların da bu yaptıklarının bedelini ödemesi gerekiyor. Hukuksal, cezai neyse karşılığını ödemeleri gerekiyor. Ve bu 7.2 milyar lira da bu insanlardan tahsil edilmeli ve hazinenin kasasına konulmalı. Bu anlattığım Olayı destekliyorsanız rica ediyorum en azından WhatsApp gruplarında paylaşın. Ben de dediğim gibi bunu bütün medya mensuplarına, siyasi parti resmi hesaplarına ve bütün genel başkanlara yollayacağım. Bu ülkede artık varlık içinde yokluk çekmekten bir kurtulalım. Bunun da yegane yolu, Türkiye aslında zengin bir ülke, kara paranın bitmesi ve kayıt dışı ekonominin bitmesiyle gerçekleşecek ve bu ülkede gerçekten 10 bin lira maaş alan bir emekli varken 30 bin lira haksız, hukuksuz işe gitmeden maaş alan insanlar varsa bunları engelleyerek bu 10 bin lira maaş alan emeklinin maaşını arttırabileceğiz ancak. O yüzden rica ediyorum, bu görüşü savunuyorsanız en azından sokakta, dışarıda, bir yerlerde bir insanlarla oturduğunuzda lütfen dile getirin. Artık Türkiye hukuka bağlı, özgür, refah seviyesi gelişmiş bir ülke olsun. Hep birlikte ömrümüzü mutlu bir şekilde yaşayıp tamamlayalım.